Raskolnikov yine bir düşünde kendisini babasıyla birlikte küçük bir çocukken görüyor. Sarhoşlar böyle meydanda bir at arabasına sığmaya çalışıyorlar. At arabasının sahibi herkesi çağırıyor. Gelin gelin hepiniz gelin falan diye. Belli ki at gidemeyecek. Yorgun, bitkin ve zayıf bir at. Gidemedikçe kamçılıyor. Gidemedikçe kamçılıyor. Raskolnikov çıldırıyor. Karabasan'ı çok iyi tarif ediyor. Bütün o yoğunluğu çok iyi tarif ediyor. En son babasına sarılıp ağlayarak baba neden öldürüyorlar zavallı atı diyor. Aslında aynı soru. İnsanoğlu aşağılık mıdır? Bunu okurken şeyi düşündüm. Nietzsche tam böyle benzer bir sahnede atı kucaklıyor. Kırbaçlamasına engel oluyor sahibinin. Atın hatta kulağına bir şeyler fısıldadığı da söyleniyor. Bu kısmı biraz efsane olabilir. Peki Nietzsche Dostoyevski için şunu diyor. Kendisinden bir şeyler öğrendiğim tek psikolog. Dostoyevski'yi iyi okuduğunu biliyoruz. Şu soruyu sordum kendime.
Acaba o sahne
Eğer bu sahneyi okumamış olsaydı, bu sahneden bu kadar çarpılmamış olsaydı, o gün o at arabasıyla karşılaştığında bu kadar çok çarpılır mıydı? Bu da Dostoyevski'nin romanın gücü adına önemli bir soru bence. Zihnimde senaryoyu şöyle bitirdim. Nietzsche o atın kulağına herhalde aynı soruyu sormuştur. İnsanoğlu aşağılık mı?
Çok güzel.